Arkadaşlar merhaba, ben Murat. İsviçre'den hepinize selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar yoldayım, sabah erken. Bugün cuma, hepinizin cuması mübarek olsun, kutlu olsun. Çalışanlara hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Arkadaşlar konumuz Sıla yolu. Onun için erkenden bir video yapmam gerekiyor. Neden? Dün yine değişiklikler oldu. Bazı uygulamalar kaldırıldı. Bunları size açıklamak istiyorum. Lütfen ve lütfen videonun sonuna kadar izleyin. Yani bütün sorularınıza cevaplar gelsin. Eğer sorularınıza cevap gelmezse videomda yazın, yorumlar yapın, severek cevaplandırırım. Arkadaşlar yorumlara gelince bir şey daha söylemek istiyorum. Lütfen ve lütfen her yazılan yorumlara inanmayın. Benim kanalımda da olsa da başka taraflarından ben şahsen her dakikada bir kontrol edemiyorum yorumları. Bazıları da doğru olmayan şeyler yazıyorlar. Yanlış haberler veriyorlar. Onun için ne benim sayfamda ne internet başka sayfalarda her şeye inanmayın. Bunları bize özel olarak sorduğunuz zaman biz size bunları doğru olarak cevaplandırırız. Ama Ahmet yazmış, Mehmet yazmış, şu yazmış, bu yazmış. Lütfen, lütfen inanmayın. Çünkü yanlış haberler maalesef veriliyor. Arkadaşlar ben kamerayı şöyle şuraya takayım. Görüntü evet güzel. Ben de burada cepten görüyorum nasıl görüntü olduğunu. Arkadaşlar yollardayım. Şirkete gidiyorum. Bugün toplantımız falan var. Aletleri kontrol edeceğiz. Toplantımız var. Bir sürü yapılacak işler var. Maalesef onun için eve de geç geleceğim için bu videoyu şimdi böyle yapıyorum. Böyle çekiyorum. Biraz başka türlü olacak biliyorum. Benim için fark etmez. Ben hem araba kullanır hem videoyu çekebilirim. Telefon böyle telefon etmek de serbest. Mühim olan yola bakmak, yola dikkat etmek. Arkadaşlar yenilikler var biliyorsunuz. Almanya karantinayı kaldırdı. Mesela bunu biliyorsunuz. Dönüşte karantina yok. Ne istiyorlar? Aşı istiyorlar. Bunları istiyorlar Türkiye'den gelenlere. Türkiye'yi ama yüksek risk listesinden kaldırdılar. Yani şimdi Türkiye'ye gidenlerden diğer dönüşte karantina yok arkadaşlar. Evvelsi gün bir video yapmıştım. Maalesef dedim Fransa ve Hollanda dedim daha karantina var dedim. Kaldırmadılar dedim maalesef dedim. Arkadaşlar müjdem büyük. Fransa, Devleti karantinayı kaldırdı ve uçakla gidenlere de bir yenilik oldu. Bakın iyi dinleyin. Ne değişti? Ne değişti? Aşınız var ise, aşınız ikinci aşıdan sonra 2 hafta geçtiyse ama bir aşı oluyorsanız, yani şimdi bir aşı olan var, iki aşı olan var. Bir aşıyla bitiyorsa aşınız 2 hafta sonra uçak ile seyahat edebilirsiniz. İki aşı vuruyor olursanız ikinci aşıdan sonra 2 hafta sonra uçak ile gidebilirsiniz. Bakın uçaktan bahsediyorum. Karayolundan da gidebilirsiniz. Karayolundan da gidebilirsiniz. Yalnız bakın transitlerde test yok. Bir Yunanistan istiyor. Yunanistan kapıları açık, gidebilirsiniz. Bu da devamlı soruluyor. Türkiye test istiyor. Antijen testi 48 saat, PCR testi 72 saat. Buna bir daha geleceğim. Arkadaşlar geri dönelim Fransa'ya. Fransa'ya dönüşte karantina kalmadı. Yalnız bakın test isteniyor. Aşı olduysanız test gerekmiyor dönüşte. Ya bunlara dikkat edin. Efendime söyleyeyim, hastalığı geçirdiyseniz 6 ay 28 gün geçtiyse, geçen 6 ay içerisinde geçirdiyseniz, geçirdikten sonra 28 gün geçtiyse karantina yok. Arkadaşlar bakın devamlı her gün yenilikler geliyor. Şimdi bana bazıları yazıyor ya abi veyahut da kardeşim biz Ağustos'un bilmem kaçında gideceğiz. Acaba durum nasıl? Değerli seyircilerim, arkadaşlarım, kardeşlerim, abilerim, Ağustos'a kadar neler olur neler olmaz. <laughs> Yasaklar bile çıkabilir. Yani onun için Ağustos'a kadar biraz sabredelim. Ağustos'a kadar her şey kalkabilir. Ağustos'a kadar her şey geri gelebilir. Onun için sabredeceğiz, bekleyeceğiz. Şimdiki durumlar çok iyi gözüküyor. Bakın hafiflemeler var. Devletler yavaş yavaş bu kuralları kaldırma başladı. Bir de şu Yunanistan kaldırsa çok iyi olacak. Çünkü de daha halen istiyorlar. Ve teste gelince değerli seyirciler, Hollanda'dan çıktınız, antijen testi yaptırdınız. 48 saat içerisinde yetişemiyorsunuz. Acele etmenize gerek yok. Bakın Sırbistan'da test yapma imkanları var. Bosporus Oteli'nde durun.
Ben Bosporus Oteli'nin reklamını yapmak istemiyorum ama bunlar doğru söylentiler. Bakın Bosporus Oteli bu imkanı bize sağladı. Gelin dedi, çorbanı için dedi, yemeğini ye dedi, istirahatını yap dedi, testini yap dedi, yoluna devam et dedi. Sırbistan'a kadar gelmişim, baktın gördün, iş sakıncalı, yetişemeyeceksiniz. Arkadaşlar durun orada, bir testinizi yaptırın. Bulgaristan'da mı yetişmiyor? Arkadaşlar her hastanede test yapılıyor. Yani acele etmeyin. Allah muhafaza kaza maza yaparsınız. Dikkat edin lütfen, yani giderken dikkat edin, acele etmeyin. Antijen testi 48 saat geçerli. PCR testi 72 saat geçerli. Bunu biliyorsunuz. Testlerde saat yazmıyor ise, mesela ben bugün öğlenden sonra saat 3'te test yaptım. Ama 3 yazmıyor. O akşam 12'den sonra başlıyor o 48 saat. Gelelim testin. Dün bir yorum geldi. Abi ben bu testi cep telefonumda götürsem yeterli mi? Bakın arkadaşlar, gelen yorumlara göre şöyle. Kağıtla giden var, telefonla gösteren var. İkisi de oluyor. Ama bana sorarsanız ben eski kafadanım. Ben korkakım. Cep telefonum bozulur, mozulur, testi kaybederim. Tamam, e-mailden bir yerden o zıkkımı bulursun da. Ama gelmişsin Türkiye sınırına, internetin çalışmaz, bilmem ne zarttır zurttur, şifreni unutmuşumdur heyecanda. Onun için ben eski kafa, ben bunu kağıda basıp da gidiyorum. Ama tabii herkes kendisi bilir. Bakın, arabanın yeşil kağıdı. Devre değişmeye başladı kardeşim. Adamlar cep telefonundan okey diyor. Ama ben eski kafa onu kağıdıma yanıma alıyorum. Bir de onun kopisini çekiyorum. Yani ben eski kafa, ben işimi garantiye alırım. Ve size de bunu böyle öneririm. Yani siz de böyle yapın. Elinizde bir kağıt olsun ya. 50 gram koy onu çekmeceye. Dursun orada, bir zararı mı var? Evet, telefonun bozuldu. Üstünden kamyon geçti, tır geçti, araba geçti. İstasyonda unuttum. Uğraşmazsınız abi, yola gidiyorsunuz. İşinizi garantiye alın. Abicim bir konu daha var. Mart ayından beri ben popomu yırtıyorum burada, tarihleri kontrol edin diye. Abicim daha halen her gün pasaportumun günü geçmiş, yetişmiyor. Abicim neden kontrol etmiyorsunuz? Neden? Neden kontrol etmiyorsunuz? Yola gideceksiniz, izine gideceksiniz. Yani hiç mi sevinç yok ya? Kontrol edin kardeşim ya. Şimdi kontrol etmene zaten gerek yok. İş işten geçti. Konsolosluğa telefon ettin mi sana 12 hafta sonra termin verecek.
Arkadaşlarım, abilerim, değerli seyirciler, artık ne diyeceğimi ben de şaşırdım ya. Arkadaşlar diyorum, çok arkadaşlar diyorsun. Lütfen, lütfen tarihleri kontrol edin. Yani en kötüsü ne olur biliyor musun? Kontrol etmeden yola çıkarsanız. Yani gidersiniz Sırbistan sınırına kadar, sizi kimse durdurmaz. Ne pasaport sorarlar ne bir şey. Hollanda'dan çıkarsın, Sırbistan sınırına kadar gidersin kardeşim. Benim başıma geldi bu ya. Sırbistan sınırına kadar ne kimlik soruldu, ne ehliyet soruldu, ne pasaport soruldu. İlk sefer Sırbistan sınırında soruldu. Geç dediler, geç geç. Sırbistan sınırına geldin mi, pasaportun tarihi geçti mi, kimliğin olmadı mı, hadi yallah geri. İzininiz mahvolur, dikkat edin. Arkadaşlar bu videomda size öncelikle söylemek istiyorum. Fransa'da bu kanunlar değişti. Fransa'da yaşayan vatandaşlara büyük bir müjde. Karantina kalktı. Bundan evvel daha düne kadar 17'sinden sonra bu kalktı. Haziran'ın daha düne kadar vardı. Rahatla Türkiye'ye gidebilirsiniz. Yalnız yapılacak şeyleri yapmanız lazım. Ama bakın bir daha söylüyorum. Gelecek haftaya değişir. Bu kurallar kalkabilir. Her gün değişiklikler oluyor. Onun için lütfen ve lütfen takipte bulunun. Abone olun. İsterseniz izinden sonra abonelikten çıkın. Abone olun ama yenilikleri bari öğrenin. Ve lütfen rica edeceğim, videoları seyredin. Bazı arkadaşlarımız videoyu seyretmeden soru soruyor. Ben bunu neden anlıyorum? Çünkü o soruyu o videoda 3 kere cevaplamışım. Seyredilmeden sorular geliyor. Tamam, canınız sağ olsun. Ben bunu yorumlarda cevaplayayım. Ama kardeşim bir düşünün. Siz tek kişi değilsiniz. Sizin gibi 82 kişi, 92 kişi soruyor. Yani benim için de ve bu YouTube Sıla Yolu video yapanlar için de zor oluyor. Yani biz 1 saat 2 saat hiç yani bir şey yap başka bir şey yapmadan sorulara cevap veriyoruz. Bunlara da anlayış gösterin. Çünkü size videolar hazırlıyoruz, bunları yüklüyoruz. Bunlara hep zaman lazım. Yani inanın bana gerçekten bakın, sırf bu video gerçekten bana 2 saatle 2,5 saat arası şimdi zaman alacak. Ben bunu bitirene kadar, programını yapana kadar, yükleyene kadar. Şimdi şirkete gidiyorum. Bunların hepsini boş zamanım olunca cep telefonundan yapmaya uğraşacağım. Ve tam evde bilgisayardan olduğu gibi dört dörtlük olmayacak. Ama siz en azından bu videoyu seyredebileceksiniz bu akşam.
Bu akşam. Onun için lütfen lütfen bakın videoları seyredin, seyredin. Sorularınıza cevaplar var. Onun bunun yazdığına inanmayın. Yok Ahmet yazdı, Mehmet yazdı, yok kaldırıldı, yok çıkarıldı mı karıldı. Benim kapımda kaldırıldı yazıldıysa da seyredin kardeşim, ne kaldırıldı? Ben kaldırıldı yazarım oraya. Tamam, bir şey kaldırıldı ama bir seyredin yani. Emeğimize bir karşılık gelsin. Evet arkadaşlar, bir daha söylüyorum, belgelerinizi kontrol edin. Bakın pasaportun tarihi, kimliğin tarihi. Bazısı AB pasaportundan gidiyor, bazısı Türk pasaportundan gidiyor. Türk pasaportundan giden tabii ki yabancı kimliği yanında olması lazım. Avrupa'da oturma müsaadesini ispat edebilmesi için. Arkadaşlar ehliyetinizi yanınıza alın. Yeşil kağıt, yeşil kağıt olabilir. Sigorta, şimdi beyaz da var. Beyaz da iyi, yeşil de iyi, fark etmez. İkisi de iyi. Tarihini kontrol edin. TR yazıyor mu? TR'nin yanında bir yıldız var mı? Bir bir var mı? İki var mı? Bir varsa, öyle bir şey varsa onun bir anlamı var. Onu bir sorun, soruşturun. Bazılarının Sırbistan yanında bir yıldız vardır. SRB yazıyordur. Bir yıldız vardır veya bir vardır, iki vardır. Onun bir anlamı var. Herhangi bir anlamı var. O sizin kontratınızda yazıyor. Kontratınızı kaybettiyseniz sigortanıza bir dakika telefon edin, öğrenin ne anlama geliyor. Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Bakın pasaport, ehliyet, arabanın ruhsatı, arabanın sigorta kağıdı. Araba sizin üzerinize değilse, bakın bir daha söylüyorum. Ya benim eşimin üzerine ben nasıl gidemem? Gidemezsin. Eşiniz yanınızda olmadı mı sizi Türkiye'ye sokmazlar. Eşiniz yanınızda olacak. Eşiniz yanınızda olmadı mı vekaletname vermesi lazım. Bakın Almanya'da ADAK. ADAK'ta 5 dakikada alabilirsiniz. Çok kolay. Bir vekaletname alabilirsiniz. Şimdi bana gene yorumlar gelir nasıl olacağını. Şu lazım, bu lazım. Arkadaşlar gidin ADAK'ta pasaportunuzu yanınıza alın. Arabanın kafa kağıdınızı yanınıza alın. 5 dakikada vekaletnameyi alın, gidersiniz. Ne lazım? Bir daha söylüyorum. Pasaport, kimlik, ehliyet, arabanın kafa kağıdı, vekaletname, sigorta kağıdı. Bunlar lazım. Türk pasaportunuz varsa Ausländerbescheinigung, yabancı kimliğiniz, kaldığınız devletin kimliği. Yani Hollanda'da başka oluyor, İngiltere'de başka oluyor, Danimarka'da başka oluyor. Sizin orada oturduğunuza göre size bir kimlik veriyorlar, onu yanınıza alın. Arkadaşlar aldığınız parayı ikiye bölün.
Çanta çalındığı zaman bakın kaç milyon insan gidecek. Muhakkak birinin birisinin çantası çalınacak. Yanmayın, yollarda yanmayın. Her seferinde söylüyorum. Parayı ikiye bölün. Devamlı soruluyor. Kaç para götürebiliriz? Arkadaşlar kişi başı 10.000 euro. İki kişiyseniz 20.000 euro götürüyorsunuz. Aynı yerde parayı tutmayın. İki yere, üç yere koyun. Yani aynı yerde aynı adamın bavuluna koyarsanız o parayı zorluk da çıkabilir. Derler ki bu Ahmet'in bavulu, Ahmet 20.000 euro götürebiliyor. Uçaklarda öyle. Bakın dikkat edin. Uçakta iki kişi gidiyorsanız parayı bölmeniz lazım. 10.000'den fazla olursa yine götürebilmeniz lazım. Yalnız karayolundan giderken bunun bir sürü işi var. Avusturya'ya giderken bildireceksin, çıkarken göstereceksin, Sırp'a girerken, Macar'a girerken, her devlete girerken bunu söylemeniz lazım. Çıkarken yine kontrol, girerken kontrol, bir sürü işi var. Böyle büyük para götürmek istiyorsanız ya uçakla gidin efendim, ama bana sorarsanız bankayla gönderin. Bankayla. Geçen de birisinden konuştum. Ya ama bilmem ne 40 lira şey istiyor. Ya kardeşim sen 30 bin euro gönderiyorsun. Ver o 40 lirayı ya. Ver. Garanti gitsin işte bu para. O 40 liraysa yani o problem değil. Arkadaşlar kaç dakika oldu? Yine oldu, oldu, oldu. Ya bakın. Bu videoda baştan söylediğim gibi Fransızlara, büyük Fransa'da yaşayan Türklere büyük müjde. Büyük müjde. Karantina kalktı. Karantina kalktı. Onun bunun yorumunu okuyup aldanmayın. Fransa'ya karantina kalktı. Ama dediğim gibi bazı kurallara dikkat etmeniz lazım. Bakarsınız gelecek haftaya bu testler mestler de tam kalkar veya kalkmaya başlar. Almanya kaldırırsa Türkiye kaldırır, tamam mı? Bunları takipteyiz. Siz de beni takipte bulunun. Yenilikleri benden öğrenin. Ben bu işin peşindeyim. Size söz verdim. İzin günlerimiz yaklaşıyor. Ona göre hazırlıklı yollara çıkın. Herhangi bir şeyi anlamadıysanız siz bana yazılı olarak yorum yapın. Ben elimden geldiği kadar cevaplandırırım. Herhangi bir şeyi bilmiyorsam ben bunu yorumlarımda kardeşim açık açık söylüyorum, yazıyorum. Bilmiyorum, bana biraz zaman müsaade et. Ben aslında böyle yazdığım zaman bir saat içerisinde geri dönerim. İcabında konsolosluğa telefon eder, öğrenirim.
E-mail yazarak sorarım, öğrenirim. Yani bunun çeşit türlü yolları var. Yalnız ben bir şeyi sorduğum zaman özel yerden, yani ondan, Ahmet'ten, Mehmet'ten, şundan bundan, o dedi bu dedi değil. Özel yerinden. Kapıkule'de ne oluyor? Kapıkule'ye de telefon ettim ben. Oradan da ben bilgi aldım. Havaalanında ne oluyor? Havaalanının internet sayfasına girdim baktım. Birisi bana yazdı, sen dedi 10.000 euro söylüyorsun karayolundan dedi. O dedi araba için geçerli 10.000 euro, insan değil. Ben bunu girdim internetten sınırlar sayfasından öğrendim. İnsan başı yazıyor. İsterseniz siz de girin bakın, özel sayfalardan öğrenin. Ama internetten baktığınız zaman sayfalara dikkat edin. O sayfayı oraya kim yüklemiş? Hangi tarihte yüklemiş? Bu açıklama ne zaman yapmış? Bazısı yazıyor korona test diyor ama orada 2020 Aralık'tan bir şey yazıyor. 2020 geçeli. Oho, ondan sonra her şey 4 kere değişti. Onun için bunlara dikkat edin arkadaşlar. Arkadaşlar 20 dakika oldu ya, ne çene kardeşim. Oldu, kapatıyorum. Fazla tantanaya gerek yok. Durumlar böyle. Biliyorsunuz neler lazım. Ona göre hareket edin. Lütfen ve lütfen yola çıkmadan, bari yola çıkmadan şu pasaportun, kimliğin tarihine bakın, öyle çıkın. Aman yani dikkat edin. Arkadaşlar hepinize hayırlı günler, hayırlı işler diliyorum. Hayırlı cumalar diliyorum. Şu anda da tam tünele giriyorum. Görüntüler nasıl? Bakıyorum. Arkadaşlar kendinize dikkat edin. Sıhhatli kalın. Benimle kalın. Hoşça kalın. İsviçre'den kucak dolusu selamlar gönderiyorum.